Tekno Page'den teknoloji sayfasından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Lenovo IdeaPad 3 laptopumuzun fan temizliği ve termal macun değişimini yapacağız. Öncelikle cihaz hakkında birkaç bilgi vereyim. Cihazı yeni aldım sayılır. İkinci el aldım. Eski laptopumu belki eski videolarda görenler bilir. Onu sattım. İkinci el olarak bunu aldım. Malum sıfıra paramız yetmiyor. Dolar kuru vesaire. Ülkenin ekonomisi falan. Cihazı aldığım kişi 16 aydır kullanıyordu cihazı ve 16 aydır hiç içini açıp fanla temizlemediğini söyledi. Şimdi 16 aylık bir cihazın fanını açıp temizleyeceğiz. Termal macun değişimi de yapacağız. Termal macun olarak kullanacağım termal macun bu olacak. Cooler Master'ın Master Gel Pro versiyon 2 termal macunu. Bu termal macunda paket açılışını ve inceleme videosunu yaptım diye hatırlıyorum. Ama o videoyu henüz kanala yüklemedim yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü o videoyla alakalı birkaç sıkıntı çıkmıştı renderında vesaire. Hani yine denerim. Bakarım bulabilirsem tekrar yüklemeyi denerim. Hani yüklediysem zaten kanalda görürsünüz. Yoksa da hani yüklememişimdir. Ama şunu söyleyebilirim zaten çok kaliteli bir termal macunu önceki bilgisayarımda test etmiştim. Dediğim gibi videoyu da çektim ama yükler miyim bilmiyorum. Yüklemesem de şu an özetle söyleyeyim. Çok iyi bir termal macun. Bunu süreceğiz bu bilgisayarımıza. Hadi şimdi lafı fazla uzatmadan işlemlerimize geçelim. Öncelikle bilgisayarı tabii ki tamamen kapatıyoruz. Bu modelin pili çıkmıyor. Gömülü şekilde içinden çıkartacağız. Arkasını çevirdim ve şurada gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 adet vidamız var toplamda. Bu vidaların hepsini sökmeye başlıyoruz. Şimdi şu bilgiyi de vereyim. Alttan çıkardığımız 4 adet vida küçük vidalar arkadaşlar. Diğer kalan 6 vida ise bunlardan daha büyük. Bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Küçük vidalar alt kısma gelecek. Şu kısma gördüğünüz gibi diğer büyük vidalar hepsi aynı boyuta zaten üst taraflara gelecek. Bakın bu vida gözüküyor mu bilmiyorum kamerada, daha büyük diğerlerinden. Bütün vidalarımızı çıkarttık. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bir aparat varsa işinizi kolaylaştıracaktır kasayı açmak açısından. Bende var ama maalesef uçları kötü durumda. Çok da yardımcı olmuyor. Yine de deneyeceğim. Ya da kredi kartı falan da olabilir ama dikkat edin kırılmasın. Başıma geldi çünkü bir kere kırdım yanlışlıkla. Şu herhangi bir boşluk kısmından girmeye çalışıyoruz. Açmaya çalışacağım şimdi şurada gördüğünüz boşluklardan. Şurayı boşluk olarak gördüm ve ilk tırnağını açtım. Devamını getiriyorum yavaş yavaş. Tırnakları kırmamaya dikkat edelim. Olabildiğince sakin yapalım işimizi.
Evet, gördüğünüz gibi üst kapağı çıkardım. Kapağın iç kısmını da göstereyim. Bu şekilde gözüküyor. Bunu kenara bırakıyorum. Şimdi geldik bilgisayarımıza. Şuradan vidaları kaybetmeyelim. Tamam, vidalarımızda sıkıntı yok. Bilgisayarımızın içi bu şekilde. Şimdi ilk olarak bataryanın gücünü şuradan kesiyoruz. Tamam, şu an zaten elektriği vermiyor. Temasını kestim. Şimdi vidalarından sökelim. Daha rahat çıkartalım bataryayı. Şurada bir vidası var. Bu vidayı çıkartıyorum. İçeriden çıkardığınız vidaları farklı bir yere koyarsanız daha iyi olur. Ben dış vidalarını şuraya koydum. İçinden çıkardığım vidaları da buraya koyuyorum. Şurada bir vidası daha var. Bunu da çıkartıyorum. Ve şurada bir vida daha var. Bataryayı tutan başka vidamız yok. 3 tane vida tutuyor bataryayı. Bu 3 vidayı çıkarttıktan sonra bataryayı nazikçe kaldırıyorum. Ve gördüğünüz gibi zaten soket hemen çıktı geldi. Şu şekilde bataryasını tamamen çıkarttım. Bataryası bu şekilde. Eğer bataryanız arızalanırsa bu şekilde yeni bataryayı sipariş verip aynen benim yaptığım gibi çıkartıp yenisini takabilirsiniz. Bataryamız bu. Şimdi bunu da kenara bırakıyorum. Gücümüzü kestik. Şimdi bizim uğraşacağımız bölge burası. Şu kısım. İşte soğutucu bloklarımız burada. Şuraları soğutuyor. Burada fanımız var. Bunu çıkartacağız. Bunları çıkartacağız tabii ki de. Öncelikle ne yapıyoruz? Fanın gücünü kesiyorum ki döndürdüğümüz zaman ters elektrik üretip anakarta zarar vermesin. Şuradan gücünü kesiyorum arkadaşlar. Evet, tamamen çıkardım. Gördüğünüz gibi fanımın kablosu çıktı. Şu an rahat rahat hareket edebilirim. Ve evet, burada da Wi-Fi ve Bluetooth kartımız olması lazım. Bunun kablolarını çıkartıyorum. Şöyle altından nazikçe yukarı kaldırdığım zaman çıkıyor zaten. Bırakıyor kendini. Şunu da aynı şekilde nazik bir hareketle çıkartıyorum. Kablolarımız boşa çıktı. Şimdi tornavidamı alıyorum tekrar. Şurada bir vida var. Bu vidayı açıyorum. Şurada bir vida var. Bunu da açıyorum. Ve son olarak şu vidayı da çıkartıyorum. Şimdi nazikçe fanımı yerinden kaldırıyorum. Şurada anten kablolarımız var. Anten kablolarını şu şekilde dikkatlice çıkartıyorum. Ve evet, fanı tamamen çıkarttık. Şu anda elimizde. Anten kablolarımız da burada dursun. Şimdi sıra geldi şunu çıkartmaya. Bunu tutan hemen bakıyorum. Şu an görebildiğim 6 adet vida var. Hemen bu vidaları çıkartıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken üstlerinde numaralar var. Çıkartırken çok önemli değil bu numaralara dikkat ederek çıkarmak ama takarken bu numaralara dikkat ederek takmamız gerekiyor ki ağırlık merkezine göre termal macunumuz düzgün bir şekilde yayılsın. Ben yine de ne olur ne olmaz diye numaralarına göre çıkartacağım ama dediğim gibi çok önemli değil çıkartırken bu numaralara dikkat etmek. Numaralar büyük ihtimalle kamerada gözükmeyecektir. Çünkü şu an ben bile zor okuyorum. Şöyle bakıyorum hemen ve bura 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara, 5 numara ve 6 numara olduğunu görüyorum. Öncelikle 1 numarayı söküyorum. 1 numarayı söktüm. Bu vidalar genellikle elinize gelmiyor. Burada yapışık bir şekilde duruyor. Yani vidaları gevşetmeniz yeterli olacaktır. Tamamen çıkarmaya çalışmanıza gerek yok. Hemen 2 numarayı söküyorum. 3 numarayı söküyorum ve 4 numarayı söküyorum. 5 numarayı söküyorum ve son olarak 6 numaralı vidayı gevşetiyorum.
Evet, vidaların hepsini gevşettim. Şimdi nazikçe kaldırıyorum yerinden. Ve evet, manzara beklediğim gibi üstünde termal macun kalmamış. Macunlar tamamen etrafa yayılmış arkadaşlar. Tabi ne yapacağız? Hemen burayı temizleyip yeni termal macunumuzu süreceğiz. Ama yine de şöyle yakından bir daha göstermek istiyorum. Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum çünkü. Hemen şöyle bakalım. Termal macun sadece şu metal kısmının üstünde olması gerekirken neredeyse metal kısmının hiç üstünde kalmamış ve tamamen etrafına akma yapmış. Burası nispeten diğerine göre daha iyi denebilir ama zaten burayı da temizleyeceğiz. Hazır elimizdeymişken. Şu bakır bloğumuz, bunu da tamamen temizleyeceğiz. Hatta bunu suyla yıkayabiliriz. Öncelikle işte elektrikli süpürge, saç kurutma makinesi gibi şeylerle havasını bir taraftan üfletip bir taraftan çekeceğim içindeki tozları. Daha sonra sabunla suyla bildiğiniz foşur foşur lavabonun altına yıkayacağım bunu. Şunun da içini açmaya çalışacağız. Tamamen bazıları açılıyor, bazıları açılmıyor. Bakacağız, bu da açılıyorsa açıp bunun da içini foşur foşur yıkayacağız fanını. Açılmıyorsa da artık dışarıdan yapabildiğimiz kadar bir şeyler yapacağız.
Şimdi şu alt kapağını bildiğimiz sabunlu suyla yıkayacağım. Burada zaten herhangi bir elektronik aksam yok. Sıkıntı çıkarmaz. Ve zaten plastik. Şöyle fan deliklerinin olduğu yere sabun alıyorum. Ve evde eski kullanılmayan bir diş fırçası var. Bununla buralarını sürtüyorum. Evet, her tarafını güzelce sabunladık. Şimdi durulayabiliriz. Alt kasamızın temizliği tamam. Şimdi bunu kurumaya bırakalım ve diğer işlemlere geçelim bu kururken.
Şimdi şuradaki termal macunları temizleyelim. Peçeteyle, kağıt havluyla şöyle siliyorum öncelikle. Bu arada bu termal macun bulaştığı zaman temizlenmesi zor olan bir madde. Dikkat edin. Elinize falan bulaştırdığınız zaman cidden çıkarması zor oluyor. Tabi sabun suyla yıkadığınız zaman çıkıyor ama her yere bulaşıyor. Bu kadar çıktı, şunlar çıkmıyor. Bunları artık suyla falan çıkartacağız. Şurayı da siliyorum. Temizlemek isterken yanlışlıkla yayıyorsunuz. Bunu demek istedim. Bu yüzden dikkat edin, her yere bulaştırabilirsiniz. Evet, olduğu kadar sildim. Geri kalanı çıkmıyor zaten. Yapışmış kalmış. Şimdi suyla çıkartmayı deneyeceğim. Lavabonun başına gidelim.
Şimdi lavabonun başına geldik. Dediğim gibi bunda da elektronik bir mekanizma yok. Yani sıkıntı olmayacaktır bunda yıkamamız. Şimdi ilk olarak şunu bir yıkayalım. Suyla yumuşatalım. Şu kısımları da yıkayalım. Tozu toprağa gitsin. Sabun aldım üstüne ve yine diş fırçasıyla sabunluyorum. Tamam, şimdi durulamaya geçiyorum.
Hala birazcık kaldı köşelerinde. Tekrar sabunlayacağım. Tertemiz oldu. Bayağı bir fark var ilk haline göre. Şimdi bunu kurumaya bırakıp bu kururken diğer işlemlere geçelim. Ve şimdi fanı getirdim. Fanı yıkıyoruz. Bu fan vidalı değil. Vidalı olsa açacaktım. Fanını da çıkaracaktım. Eski bilgisayarımda öyle yapıyordum ama buna vidalı değil. Çıkartamadım. Çıkartmak için sanırım şuraları eritmemiz gerekiyormuş. Şimdi o işlemi yapmayacağım. Yine üstüne sabun aldım. Aynı şekilde fırçalıyorum. Kullandığım sabun normal el sabunu ama köpük sabunu olanlardan, sıvı sabun değil. Bunlardan varsa işiniz kolaylaşacaktır. Ve köpük olarak çıktığı için. Şimdi duruluyorum. Fanın şu hareketi yapması gerekiyor. Çevirdiğiniz zaman dururken bir ileri geri titremesi gerekiyor. Bu hareketi yapıyorsa normal herhangi bir çalışmasına sıkıntı yoktur. Mekanizmasına diyeyim daha doğrusu. Şimdi kurutma makinemi aldım. Soğuk moduna getirdim. Soğuk hava üfletiyorum ve suyunu atsın diye. Havayı verirken fanı döndürüyoruz ki içindeki suyu dışarı atsın. İçinde su kalmasın. Şimdi biraz da sıcak hava vereceğim. Sonra kendi kendine kurumaya bırakacağım. Bu kadar yeterli. Şimdi işi sağlam almak için bunu bırakacağım. Böyle kendi kendine birazcık kuruyacak.
Ve şimdi yıkadığımız parçalar kururken biz buranın temizliğine geldik. Şimdi şu kısımda kamerada belli oluyor mu bilmiyorum. Belli olmuyorsa söyleyeyim. Tozlar mevcut. Şurada tozlar var. Şu çıkış deliklerinin orada tozlar var. Buraya fön makinesiyle soğuk hava tutacağım. Ama havayı şu an masanın üstüne tutmayacağım. Çünkü burada vidalar falan var. Uçuşabilir. Hemen arkada tutup geliyorum. Şuralara soğuk hava tutuyorum. Havayı tuttum. Tozlar yapıştığı için çok fazla bir etkisi olmadı. Ama şu menteşe kısımlarında çok toz varmış. Onlar uçuştu. Kameraya çekemedim ama olsun. Şimdi şuradaki tozlarını da ufak bir fırça yardımıyla temizliyorum. Buralar malum yıkayamıyoruz. Buralar yıkansa buralarda yıkardım. Şöyle fanın çıkış yerlerinde güzelce temizliyorum. Burayı diş fırçasıyla da temizleyebilirsiniz. Tabi böyle fırça olmasına gerek yok. Diş fırçasının şu an ucu ıslak olduğu için riske atmak istemedim. Bununla yapıyorum. Ve evet, burası da gayet temiz oldu bence. Şu menteşe kısımlarını siliyorum. Şöyle göstereyim çıkan tozu. Şimdi sıra şu kısımlara geldi. Buradaki termal macunları elimizle temizlememiz gerekiyor. Malum burayı da yıkayamıyoruz. Hemen şöyle kenarlarından başlıyorum yavaş yavaş temizlemeye.
Cidden kurumuş kalmış, çıkarması çok zor oluyor. Yani evinizde bu işlemi bir 6 ayda, hadi bilemedim de 8 ayda bir, eski bilgisayarımda neredeyse her yıl yapıyordum bu işlemi. Ama o bilgisayarı açması cidden çok zordu. Bunu açmak ona göre daha kolay. Sadece alt kapağı açıyorsunuz ve direkt her şey önünüzde. Onu ilk alt kapağı açıyordum. Sonra döndürüp klavyesini çıkarıyordum. Sonra üstten açıyordum. Sonra anakartı tamamen söküyordum vesaire vesaire. Bunda anakart sökmenize gerek kalmıyor. Sadece alt kapağı açınca hepsine ulaşabiliyorsunuz. Bunu tahminimce 6 ayda falan temizlerim sürekli. Şöyle güzelce temizlediğimi düşünüyorum.
Şöyle
Tabii ki eli daha yatkın olanlar daha iyi temizleyecektir. İlla en iyisini ben yapacağım diye bir şey yok. Öyle bir iddiam da yok zaten. Şimdi şurada ekran kartımız zannediyorum. Şu işlemcimiz olması lazım. Yanılıyor olabilirim tabii ki. Üstünü açınca bakacağız. Ekran kartı olması lazım ama. Evet, doğru tahmin etmişim. Bu ekran kartı çünkü üstünde Nvidia yazıyor. Şu an kamerada gözükmüyordur ama makro kamerayla çekebilirsem ekrana koyarım. Şöyle bunu da temizliyorum güzelce. Bu da RAM'imiz, merak edenler için kenarlarına asıldığım zaman çıkıyor. RAM almayı düşünüyorum, bakalım alabilirsem eğer yine bir RAM takma videosu da gelir büyük ihtimalle. Çok fazla anakarta dokunma taraftarı değilim. Çünkü vücudunuza statik elektrik olabiliyor. Tabi bu işi profesyonel yapanlar kollarına bir aparat var. Bu değil, bu bileklik, normal bileklik. Bir aparat var, onu takıyorlar. Statik elektriği nötrlüyor vücuttaki. Bizde onlardan yok. Biz mümkün olduğunca anakarta temas etmemeye dikkat edelim. Şimdi termal macun temizleme işlemi bitti. Yeni termal macunu süreceğim ama şu aklıma geldi. Evde şöyle bir sprey vardı. Pas sökücü diye geçiyor. Yazdığına göre paslamaya karşı korur, nem oluşumunu engeller, sıkışık metali açar, her türlü pası çözer, temizler ve korur diyor. Bunu biraz zorlanma var gibi hissetmiştim. Menteşenin tekinde hangisini hatırlamıyorum. O yüzden menteşelerine sıkacağım ki temizler ve korur diyor. Temizlesine korusun menteşeleri. Yine fırçalarla temizledim buradaki tozları. Bundan da sıkıyorum. Çok fazla sıkmayalım. Çok azıcık bir şey sıksak yeterli. Hatta anakarta gelmemesine dikkat edelim. Kendimce koruma yapayım anakarta doğru. Evet, cidden çok çok az bir miktar sıktım. Diğer menteşeyi de sıkıyorum. Evet, menteşelerin ikisine de çok çok az miktar pas sökücü sıktım. Şimdi gelelim termal macun sürme işlemimize. Macun olarak videonun başına demiştim. Cooler Master'ın MasterGel Pro versiyonu ikisini kullanacağım. Hemen açıyorum paketi, zaten daha önce açmıştım. Şu şekilde geliyor. Bir adet termal macunumuz, bir adet de sürme spatulamız burada. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Hemen şöyle kolları sıvayalım. Aldım termal macunu, kapağını açıyorum. Tam ortasına, tam ortasına arkadaşlar. Hemen şöyle biraz zoomlamak istiyorum kamerayı. Şöyle daha iyi sanırım. Ekran kartının tam ortasına ufacık bir miktar bırakıyorum. Çok az. Yani bunu çok iyi ayarlamak gerekiyor. Az sürersek yeterli performansı alamıyoruz. Boşluklar kalıyor. Çok sürersek de çok kalın olduğu için ısı iletimi sağlıklı olmuyor. O yüzden bunu kararımla sürmemiz gerekiyor. İkisine de çok çok az bir miktar bıraktım tam ortalarına. Bırakıyorum kenara. Şimdi spatulası ile yaymaya başlıyorum. Böyle yavaşça
Yayıyorum. Ve bu termal macun diğer termal macunlar gibi değil. Çok koyu kıvamda, yoğun kıvamı var. Sürmesi daha zor yani diğerlerine göre. Evet, kıvamı yoğun olduğu için cidden sürmesi zor oluyor. Yapışıp kalıyor şöyle. Dev spatula ile üstüne kalanları alıyorum. Şöyle biraz daha bırakıyorum termal macundan. Şu RAM rahat hareket etmemi engelliyor. Bu yüzden bunu çıkartıyorum.
The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land.
Belki kolay gözükebilir ama cidden çok zor bunu sürmesi. Yani biraz termal macunla alakalı çok yoğun kıvamı var. Eski kullandığım termal macun biraz daha cıvıktı buna göre. Çok kolay oluyordu onu sürmesi. Şöyle kenarına taşan macundan temizleyeceğim.
Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world.
Evet, tekrardan merhaba. Telefonun şarjı bitmiş ve haberim yokken kayıt kapanmış. Şu an haberim oldu. İnşallah videoda bir sıkıntı çıkmaz. Termal macunları sürüp yayma işlemimiz tamam. Mümkün olduğunca pürüzsüz bir şekilde yapmaya çalışmış, boşluk bırakmamaya çalıştım. Kenarlarına da taşanları temizledim. Bu şekilde bir görüntü oluştu ki bakır bloğu kapatıp vida sıralamalarına göre sıktığımız zaman biraz daha düzgün bir şekilde yayılacaktır. Ha, şöyle yapanlar da oluyor. Direkt macun tam ortasına sıkıyor. Hiç spatula ile yaymadan direkt kapatıyor. Yanlış hatırlamıyorsam bir tane yabancı birinin de videosu vardı, YouTube'da görmüştüm. O test yapıyor işte böyle. Hani en uygun sonuç bu şekilde çıkıyor. Her neyse, şimdi soğutucu bloğumuzu kapatıyoruz. Bloğu da göstereyim, şöyle yıkamıştım. Kurumuş, ıslaklık kalmadı. Şöyle düzgün bir şekilde kapatıyorum. Ki dikkat etmemiz gereken nokta, bunu bir kere kapatacağız ve bir daha kaldırmayacağız. Çünkü her kaldırdığımız zaman termal macunu yenilememiz gerekiyor. Termal macunu bir kere kapattığımız zaman bir daha havayla temas etmemesi gerek. O yüzden dikkatli bir şekilde ve düzgünce oturtuyorum. Şu an oturdu. Ve artık bu aşamadan sonra tekrar kaldırmıyorum. Kaldırırsam termal macunu silip en baştan yeniden termal macun sürmek zorunda kalırım. Şimdi videonun başından söylediğim gibi burada dikkat etmemiz gereken şey numaralara göre sıkmak. Burası 1 numara. Öncelikle 1 numarayı sıkıyorum. Şu 2 numara. 2 numarayı sıkıyorum. Küçük uçlu tornavidaya geçeceğim. Bu daha iyi döndürüyor. Şimdi 3 numarayı sıkıyorum. 3 numara bu. Üstünde yazıyor. Kamerada gözükmeyebilir ama dediğim gibi göreceksiniz zaten açtığınızda. 4 numara bu. 5 numara bu.
Ve son olarak 6 numarada bu oluyor. Tamamdır. Vidalama işlemimiz bitti. Şimdi gelelim bunu takmaya. Su kalmış olma ihtimaline karşı bir kez daha kurutma makinesiyle kurutacağım. Şimdi hava tutup geliyorum hemen. Saç kurutma makinesiyle önce sıcak sonra soğuk hava tuttum. Geldim. Şimdi bunu da yerine bırakacağım ama bu model için en azından dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Anten kablolarını bunun içinden geçiriyoruz sırasıyla. Şunu şuradan geçiriyorum. Gri kabloyu da geçirdim. Kablolar şuradan geliyor. Sonra şu kısımdan geçiyor. Bu kısımdan geçiriyorum. Ondan sonra bir dakika ters yaptım sanırım. Şöyle çıkartayım. Evet, şöyle geçiriyorum kablolarını. Ondan sonra yukarıdan şuradan geçiriyorum. Ondan sonra tekrar buradan geçiriyorum. Mümkün olduğunca yavaş yavaş kibar kibar yapalım işimizi. Siz de bol ve boş bir vaktinizde yaparsanız daha iyi olur. Rahat hareket etmek açısından. Şimdi bir de buradan geçiriyorum ve tamamdır. Birazcık bu tarafa doğru çekmem lazım sanırım. Fazla geride oldu. Tekrar çıkartıyorum. Sorun değil. Hallederiz. Acelemiz yok. Şuradan tekrar çıkartıyorum. Öncelikle şöyle bir fanı yerine oturtayım bir. Böyle fan oturuyor buraya. Şimdi kabloları bu şekilde geçireyim. En azından bu hizadayken geçireyim fan. Şöyle kaldırıyorum. Siyah kısmı buradan geçirdim. Yukarıdan geçiriyorum. İkisini de şuradaki boşluktan geçirdim. Alta koydum. Hafiften fanı yine kaldıracağım şimdi. İkisini de fanın altına yerleştirdim. Şimdi şuradaki yuvaya geçiriyorum ikisini de. Şu kabloyu da aynı şekilde buradan geçirdim. Buradan da mı aşağıdan gelecekti acaba? Neyse, çok önemli değil o. Tekrar geldim. Şuradan geçiriyorum gri kabloyu. Son olarak tekrar bir de siyah kabloyu alttan getirdim. Aynı yerden siyah kabloyu da geçiriyorum. Kablo geçirme işlemlerimiz tamam. Fanımız da güzelce oturdu. Şimdi fanımızı buraya vidalayalım. 3 adet vidamız vardı çıkarttığımız. Bakayım şöyle, üçü de aynı boy gözüküyor. Hemen aldım vidama. Bu mıknatıslı bununla yerine bırakacağım. Sıkıştırma işlemini diğer tornavidamla yapacağım. Bu daha iyi oturuyor çünkü. Şöyle vidaları yerlerine azıcık tutturayım. Şöyle kablolara zarar vermemesi için kabloları geriye doğru çekiyorum ve sıkıştırıyorum. Gördüğünüz gibi oldu. Bütün vidaları sıkıyorum. Tamamdır. Burası da bakayım herhangi bir sıkıntı var mı? Şimdi sıra geldi şu kabloları takmaya. Şu gri kablomuz ileriye takılacak. Üstünde yazıyor. AUX 1 yazıyor üstünde. Gri kabloyu buraya takıyorum. Bu kabloları takarken de dikkatli olun. Çok da kolay değil bunlar takmak. Çıt diye oturdu. Biraz zorlanabilirsiniz bu kabloyu takarken, normaldir. Diğer siyah kabloyu da diğer boşluğa, orada da main 2 yazıyor. Siyah kablomu da oraya takıyorum. Şöyle elinizi hafif yoklayabilirsiniz. Oturmadığı zaman hemen çıkıyor. Oturduğu zaman kolay kolay çıkmıyor. Bu şekilde oturduğundan emin oluyorum. Evet, şu an için bir problem gözükmüyor. Fanın güç kablosunu anakarta takıyorum. Fanın güç kablosunu da taktım. Şimdi unutmadan RAM'imi takıyorum. RAM'i de şu şekilde üstüne bırakıyorum ve üstten Bastırıyorum. Çıt diye oturuyor zaten bu da. Bataryamız kaldı. Bataryamızı da buraya takalım. Şurayı direkt soketin yerine geçiriyorum. Evet, soketi geçirdim. Şimdi bataryayı vidalarına oturtuyorum. Burada şunu da söyleyeyim. Şu parça sanki boşluğun içinde duracakmış gibi geliyor. Öyle değil. Bu şekilde dışına duracak. İçine aldığınız zaman burada mousepad tuşları var. Mousepad'in tuşlarına basamazsınız arkadaşlar. Tecrübeyle sabit bu da. Böyle üstüne durması gerekiyor. Şimdi hemen buraya da yanlış hatırlamıyorsam 3 adet vidamız olması lazım. Evet, 3 adet vidamız var burası içinde. Tabii şunu söylemeyi unuttum, hemen düzeltiyorum. Şu iki yere ufak vidalardan takıyoruz. Küçük vidalarımızdan takıyoruz şu iki yere. Şuraya büyük vida takıyoruz. Hemen şu iki küçük vidalarını şuraya takıyorum. Yanlışımızı düzeltelim. Şimdi büyük vidalardan birini şuraya takıyorum. Çünkü bu taraf havaya kalktı. Şimdi ağırlık merkezine sıkıntı olmasın. Şuraya büyük vidamızdan takıyoruz. Şuraya da büyük vidamızdan takıyoruz. İşlemimiz tamam. Şimdi alt kapağı kapatmadan önce bilgisayarı bu şekilde bir çalıştıralım. Bir bakalım fanın dönmesinde sıkıntı var mı ya da bilgisayarın herhangi bir yerinde bir sıkıntı var mı? Bilgisayarı şöyle bir açıyorum. Bu şekilde bıraktım. Arkası yukarıda, buradan fanını görüyorum. Tuşuna bastım ve evet, fanı çalıştı. Şöyle göstereyim. Fan dönüyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Bilgisayar açılacak mı bakalım. Bilgisayarımızla ilgili bir sıkıntı var mı? Evet, bilgisayar da açıldı. Sıkıntı yok. Şimdi kapağını kapatabiliriz. Kapağı da getirdim. Şimdi kapağımızı kapatalım ve vidalarımızı sıkalım. Şöyle tek tek bastırıyorum. Tırnaklarını oturtuyorum önce. Tırnakların hepsinin oturduğuna emin olduktan sonra sıkmaya başlıyorum vidaları. İlk önce şu ortaya takalım. Videonun başına dediğim gibi alt dörtlüye ufak vidalardan takacağız. Şurayı takıyorum. Sonra çaprazındaki şurayı takıyorum. Çok da önemli değil aslında hangi sırayla taktığınız ama ben ne olur ne olmaz. Bu şekilde daha sağlıklı bir şekilde oturacağını düşündüğüm için ben böyle yapıyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hemen küçük vidayı aldım. Şuraya takıyorum. Vidaları sıkmıyorum bu arada. Dediğim gibi diğer küçük uçlu tornavidayla sıkacağım. Yine küçük vidalardan birini aldım. Son küçük vidamı da buraya takıyorum. Şimdi hepsini sıkıyorum. Ve işlem tamamlandı. Şimdi bilgisayarımızı bir kez daha açalım. Bakalım herhangi bir sıkıntımız var mı? Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve tuşuna basıyorum.
Bilgisayarı şöyle göstereyim. Çalışmasında herhangi bir sıkıntısı yok. Ve böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Soru, sorun veya görüşleriniz varsa videonun altına yorum kısmına bırakabilirsiniz. Ben de bir insanım. İlla ki hata yaptığım yerler olabilir. Hata yaptığım yerleri videonun altında belirtirseniz sevinirim. Her türlü saygı çerçevesinde yapılan eleştirilere açığım. Soru, sorun veya görüşleriniz varsa videonun altına yorum kısmına bırakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tekno Page'den, teknoloji sayfasından ayrılmayın.